Yazılım öğrenmek istiyorsunuz, web siteleri geliştirmek istiyorsunuz, nasıl başlayacağınızı bilmiyor musunuz? Bu videoda Visual Studio Code kullanarak sıfırdan html öğreneceğiz. İlk olarak birkaç slaytla HTML'in ne olduğunu size anlatmaya çalışacağım. Daha sonra Visual Studio Code'u yükleyeceğiz. Kısaca size nasıl kullanıldığından bahsedeceğim ve html öğrenmeye başlayacağız. Son olarak da sadece html kullanarak bir web sayfası yapacağız. Bu seride sadece html kullanacağımız için, yani css kullanmayacağımız için oluşturduğumuz sayfalar biraz çirkin görünebilir. Ama hiç problem değil. İlerleyen zamanlarda css için de ders yaparız. CSS'in ne olduğunu bilmiyorsanız da problem değil. Şu an için kafanızı karıştırmaya hiç gerek yok. Evet, html yani açılışı Hypertext Markup Language. html bir programlama dili değil, bir markup yani işaretleme dilidir. Siz de göreceksiniz ki öğrenmesi basit ve yazması eğlencelidir. Web geliştirme öğrenmek istiyorsanız html ile başlamanız çok faydalı olacaktır. Evet, biraz neymiş bu html bakalım. html bütün web sitelerinin ana sayfasını oluşturur. Yani internette gördüğünüz bütün web sayfaları html kullanmaktadır. Html elementinin bir açılışı bir de kapanışı vardır. Kapanışta açılıştan farklı olarak forward slash yani eğik çizgi kullanırız. Bazı html elementleri ise kendi kendine kapanır. Yani bir kapanışta herhangi bir eğik çizgi kullanarak aynı elementi tekrarlamak zorunda değilsiniz. Evet, her web sitesinin html kullandığını söylemiştik. Gelin birlikte birkaç web sitesini inceleyelim. Browser'ımıza giriyoruz. Ve mesela E-Devlet sitesine giriyorum. Burada sağ tıklıyorum ve incele diyorum. Chrome'un bize sunmuş olduğu bu özellik sayesinde sayfanın ne gibi kodlarla yazıldığını görebilirsiniz. Bakın burada H1 etiketini görüyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Vatandaş Kimlik Doğrulama Sistemi. Gördüğünüz gibi bir açılışı ve bir kapanışı var. Yine burada birçok html elementini görebilirsiniz. Biraz önce söylediğim gibi her sayfa html yapısıyla oluşturulmaktadır. Yani ister E-Devlet olsun, ister Akrep Nalan'ın sitesi olsun. Gördüğünüz gibi burada yine incele diyorum ve burada gördüğünüz gibi yine html etiketleriyle oluşturduğunu görebilirsiniz. P yani biraz önce söylemiş olduğum paragraf etiketi yine burada görebilirsiniz. Slaytımıza geri dönecek olursak iki şeye ihtiyacınız var. Birincisi web tarayıcısı, ikincisi de text editörü. Web tarayıcısı olarak Google Chrome, Mozilla, onun dışında Opera, yine bunun gibi birçok seçeneğiniz mevcut. Internet Explorer. Ama ben hiç düşünmeden size Google Chrome öneririm. Text editör olarak da yine sektörde lider olan Visual Studio Code öneririm. Şimdi sizlerle birlikte Google Chrome ve Visual Studio Code indireceğiz.
Ben şu an Google Chrome kullandığım için size indirmesini yapmayacağım. Fakat buradan size nasıl indireceğinizi göstereyim. Google Chrome'un ana sitesine giriyorsunuz. Chrome'u indirin diyorsunuz. İndirdikten sonra da varsayılan web tarayıcınızı yapıyorsunuz. Bu kadar. Şimdi gelin birlikte Visual Studio Code'u indirelim. Visual Studio Code yazıyorum. Buradan ben şu an Windows kullandığım için Windows'u seçiyorum. Fakat siz kendiniz Mac kullanıyorsanız buradan Mac'i, Linux ise Linux'u seçebilirsiniz. Download for Windows diyorum. Burada gördüğünüz gibi indirme başlıyor. İndirme tamamlandıktan sonra tıklıyorum. Çalıştır diyorum. Anlaşmayı kabul ediyorum. Bu şekilde. Bu şekilde. Sonraki. Koyuyorum. Evet, Visual Studio Code'un kurulması tamamlandı. Bitti diyorum. Ve otomatik olarak bize Visual Studio Code'u açıyor. Evet, kurma işlemi tamamlandıktan sonra siz Visual Studio Code'u bu temayla görmüyor olabilirsiniz. Yani daha siyah bir temayla görüyor olabilirsiniz. Bunun sebebi benim Visual Studio Code'u bir eklentiyle kullanıyor olmam. Bu eklentileri bir önceki videomda bahsetmiştim. Kartlardan tıklayarak hepsine ulaşabilirsiniz. Fakat önemli değil. Hangi temayı kullanırsanız kullanın fark etmez. Öncelikli olarak başlamadan önce size burada gördüğünüz şeylerin ne olduğundan biraz bahsedeyim. Şimdi burada gördüğünüz bu ikon bizim dosyamızı gösteriyor. Yani burada hangi dosyanın içinde olduğunu görebilirsiniz. Birazdan buraya dosyalar ekleyeceğiz. Çalıştığımız dosya ne ise html ise html, css, JavaScript bunun gibi. Burada gördüğünüz büyüteç ise arama yapmamızı sağlıyor. Burası Git dediğimiz bir versiyon kontrol sistemini anlatıyor. Şu an için hiç kafanıza takmanıza gerek yok. Yine burayı da kafanıza takmanıza gerek yok. Debug için kullanılan bir şey. Evet, şu an Visual Studio Code'un neden bu kadar popüler olduğunu sağlayan şey, yani eklentilerin olduğu bölüm. Burada birçok eklenti görüyorsunuz. Bunlar şu an bende yüklü olan eklentiler. Dediğim gibi kartlarda çıkan videoyu izleyerek bu eklentilere ulaşabilirsiniz. Bunun dışında burada yine account, yani kendi ayar GitHub account'unuzu görebilirsiniz. Yine buradan da ayarlara ulaşabilirsiniz. Buradan ayarlara geliyorum. Size birkaç ayardan bahsetmek istiyorum. Yine siz kendiniz ilerledikçe burada kendinize göre ayarlarınızı yapacaksınız zaten. Fakat ben size göstermek adına buradan eğer isterseniz font size'ı değiştirebilirsiniz. Tabii birçok ayar daha mevcut. Bunun dışında buradan ayarlarının JSON formatında görüyorsunuz.
Gördüğünüz gibi ben font size'ı 26 yaptığım için bakın burada görüyorsunuz. Yine sizin okumanızı kolaylaştırmak adına kontrol tuşuna basıyorum ve alt tuşuyla ilerletiyorum. Yani yazdığım kodu sizin daha iyi görebilmeniz adına bir yakınlaştırma yapıyorum. Şimdi başlayalım html öğrenmeye. Burayı kapatıyorum. Html öğrenmek için öncelikle html dosyamızı bir klasör oluşturmalıyız. Masa üstüne geliyorum. Yeni diyorum. Klasör oluşturuyorum ve burada klasörünüze istediğiniz ismi verebilirsiniz. Ben html dersi 1 yazıyorum. Dosyamızı yani klasörümüzü oluşturduktan sonra tekrar Visual Studio Code'a geliyorum. Buradan biraz önce bahsettiğim dosyaya geliyorum. Buradan artık buraya klasörümüzü ekleyebiliriz. Add folder diyorum. Masa üstüne geliyorum. Html dersi 1. Buradan ekliyorum. Html dersi 1 klasörümüzü buraya ekledikten sonra gördüğünüz gibi burada bazı ikonlar mevcut. Burası yeni bir dosya, yani new file denilen bir dosya oluşturmak için kullanılıyor. Burası yeni bir klasör. Burası yenileme. Burası da küçültme. Şimdi gelin birlikte ilk html dosyamızı oluşturalım. Öncelikli olarak klasörün içine giriyoruz. Gördüğünüz gibi bu ok eğer bu şekilde yansa klasörün içinde değilsiniz demektir. Klasörün içine girmek için bu şekilde buraya basıyorum. Daha sonra buradan biraz önce bahsetmiş olduğum new file'a basıyorum. Şimdi dosyamızın ismini bir istisna dışında istediğiniz şekilde isimlendirebilirsiniz. Eğer dosyamız ana sayfamızdaysa, yani çalışacağımız yer ana sayfamız ise isminin index ile başlaması gerekiyor. Bunun sebebi ise Google'un arama motorlarının web sayfamıza girdiği zaman ilk baktıkları yer index dosyası oluyor. Bu yüzden eğer ana sayfadaysanız index, değilseniz istediğiniz şekilde buraya istediğiniz ismi verebilirsiniz. Contact yani iletişim, dediğim gibi Türkçe de olabilir, hiç fark etmez. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Biz şu an index veriyoruz ve nokta koyduktan sonra burada artık ne ile çalışacaksak onu yazmalıyız. Biz html üzerine çalışacak olduğumuz için nokta html yazıyoruz. Eğer css üzerine çalışacak olsaydık css, JavaScript ise JavaScript gibi şeyler yazacaktık. Şu an biz html üzerine çalışacağımız için nokta html yazıyorum. Yazdıktan sonra gördüğünüz gibi dosyamız açılıyor. Şu an sizin daha iyi görebilmeniz adına buraya tıklıyorum. Eğer isterseniz siz bu şekilde de yapabilirsiniz. Fakat daha geniş bir ekran görmeniz açısından buraya basıyorum. Şimdi gelin birlikte Videonun başında bahsettiğim elementlere bakalım. Diyelim ki sayfanıza bir heading oluşturmak istiyorsunuz. Yani bir başlık oluşturmak istiyorsunuz. Bu şekilde öncelikli olarak H1 yazıyorum ve daha sonra şu an ben eklenti kullandığım için tamamladı. Fakat H1 yazıyorum size göstermek adına. Tekrar kapanma, buradan kapatmak için de yazıyorum ve otomatik olarak kapatıyor. Şimdi bu H1 etiketinin içine istediğimizi yazabiliriz. Diyelim ki Hello World yazalım. Sonra bunları yazdıktan sonra bir yerden bahsedeyim. Şurada bir beyaz bir yuvarlak oluştuğunu görüyorsunuz. Bu dosyamızın kaydedilmediğini gösteriyor. Dosyamızı kaydetmek için Ctrl S tuşuna basıyorum ve kaydediyorum. Kaydettikten sonra bakın görüyorsunuz gitti. Daha sonra diyelim ki bir paragraf oluşturalım. Yine aynı şekilde P'ye basıyorum. Yine aynı şekilde eğer size tamamlamıyorsa bu şekilde bunları yazmanızı öneririm. Yazdıktan sonra içine geliyorum. Buraya artık paragrafın içine ne yazacaksak yazabiliriz. Mesela ilk web sitem yazalım ve kaydedelim. Şimdi bu yazdığımız kodun bir web sitesinde nasıl göründüğüne bakmamız gerekiyor. Bunun için şu şekilde yapabiliriz. Masa üstüne geliyoruz ve biraz önce oluşturduğumuz html dersi bir klasörüne giriyoruz ve yine Visual Studio Code'dan oluşturduğumuz index.html dosyasını burada görüyorsunuz. Bu şekilde index'e basıp gördüğünüz gibi Hello World ve paragraf olarak oluşturduğumuz ilk web sitem yazısını görüyorsunuz. Fakat bu uzun yol, size daha kısa bir yol göstereceğim. Visual Studio Code'a geliyoruz. Eklentilere basıyoruz. Burada Live Server yazıyoruz. Live Server tıklıyorsunuz. Şu an bende yüklü olduğu için uninstall simgesi görünmekte. Siz buradan install'a basıyorsunuz. Yükledikten sonra da reload adında böyle bir kutucuk çıkacak. Reload'a basıyorsunuz ve yüklenmiş oluyor. Yükledikten sonra index dosyanıza geliyoruz ve sağ tıklıyoruz. Open with Live Server diyoruz. Ve gördüğünüz gibi yine burada görebilirsiniz. Evet, bence ilk video için şimdilik bu kadar yeter. Videolar gelmeye devam edecek. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Bunun dışında bazı yerlerde takılmış olabilirim ya da telaffuz hataları yapmış olabilirim. Kusura bakmayın, biraz alışma sürecindeyim. Videoları beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Eğer isterseniz, bana destek olmak isterseniz de abone olabilirsiniz. Bunun dışında bir sonraki videoda görüşmek üzere.